Kadar düşüşünden tanıdığınız onca kişinin hikayesini dinlediğinizi biliyorum. Ama bugün ilk defa burada ayaktayken gördüğünüz, düşüşüne tanıklık ettiğiniz ve sonrasında çırpınışlarıyla kalkışını gördüğünüz birinin konuşmasını dinleyeceksiniz. Hoş geldiniz. Hikayemi, kim olduğumu, etiketlerimi, influencerlığımı, yazarlığımı, anneliğimi, hepsini bir kenara bırakarak geldim bugün buraya. Hatta siz değerli seyircilerin önünde, şu an sizi göremiyorum ama siz değerli seyircilerimin önünde kadınlığımı da bir kenara bıraktım. Yani halk arasında bildiğiniz o CV'mi, her şeyi bir kenara bırakarak geldim. Bir gün böyle bir konuşma yapmak istediğimde bu şekilde olacağımı hiç düşünmemiştim açıkçası. O yüzden bugün kimliksiz birini dinleyeceksiniz. Bir mecburiyetsizlik haritası çıkardım kendime hayatımda. Ve bunu anlatmak istiyorum size. Hepinizin de bildiği gibi, bilmiyorum ne kadar takipçim var şu anda, inanın sizleri göremiyorum ama hayatında saçıyla, başıyla, hatta Coco Chanel'in de söylediği gibi her gün bir düşmanınla karşılaşacakmışsın gibi giyin dediği gibi her şeyiyle hayatına devam eden bir kadınken var olan her şeyini kaybetmiş bir kadın olarak devam etmeye çalıştım hayatımı. 34 yaşındayım, bir çocuk annesiyim. Bütün bunlardan bağımsız Türkiye'de yaşamaya çalışan, etiketlerini bir kenara bırakarak yaşamaya çalışan bir kadınım. Ve bu mecburiyetsizlik haritasını paylaşacağım sizinle. Birinci madde olarak önce hayatımda yaşadığım bütün üzüntülü şeyleri kabule geçmeyi öğrendim. Çünkü hayat insana her zaman az önce Jessica'nın da söylediği gibi gül bahçeleri vaat etmiyor. Ya da geçtiğimiz yollarda ezdiğimiz çiçekleri her zaman bizim için fark edilir hale getirmiyor. Bu yüzden bu mecburiyetsizlik haritasında ilk madde olarak kabule geçmeyi karar verdim ve hayatımda yaşadığım en büyük acıları kabul ettim. İkinci madde olarak güçlü olma konusunu birazcık daha farklı bir hale getirdim kendimde. Ve dedim ki güçlü olmak bir seçim değildir, bir zorunluluktur. Çünkü herkesin kafasında aslında şöyle bir şey var. Başıma bir şey gelirse ben ne kadar güçlü olabilirim?
Zaten başınıza bir şey geldiğinizde böyle bir seçim hakkınız kalmıyor. Bir kere bunu düşündüğünüzde ve güçlü olmanın aslında içinizde ne kadar büyük bir yer kapladığını öğrendiğinizde, bunun bir seçim değil bir zorunluluk olduğunu öğrendiğinizde gerçekten çok güçlü durduğunuzu görüyorsunuz. Üçüncü madde olarak hayatımda değiştiremeyeceğim her şeyi kabul etmeyi ve değiştirebileceğim her şeyi değiştirdikten sonra maksimum 48 saat üzülme kuralı koydum kendime. Dedim ki ben eğer bir şeyi değiştirebiliyorsam, okey, değiştirerek hayatıma devam etmeliyim. Buralarda biraz radikal kararlar verdim. Kimliklerimden bağımsız konuşuyorum ama şu an karşınızda hem yalnız bir anneyim, hem hastalandıktan sonra boşanmış bir eski eşim. Yani Türkiye'de en zorlanan profilim ve tek başına ayakları üzerinde durmaya çalışan bir kadın olarak dedim ki değiştiremeyeceğin şeyleri değiştir ve sonrasında yoluna böyle devam et. Diğerlerini de kabul et. Aynen başına gelen kötü şeyleri kabul ettiğin gibi. İçimdeki gücü fark ettim. Artık ayağa kalkma zamanı dedim. Bundan sonra kabul ettiklerim var, değiştirebildiklerim var, yapabildiklerim var, yapamadıklarımı da kabul etmek var. Ve sonrasında ayağa kalkmaya karar veriyorum. Artık tamamen ayağa kalkacağım. Bilmiyorum daha önce duydunuz mu ama saçın hafızası var. Karşınızda Türkiye'de ve dünyada saçını kaybetmiş bir kadın olarak global bir markanın, bir şampuan markasının marka yüzü var. Ben 2023'te Türkiye'den saçını, kaşını, kirpiğini, hatta halk arasında geçirdiğim rahatsızlıktan dolayı kadınlığını da kaybetmiş bir kadın olarak global bir markanın marka yüzüyüm. Saçımın hafızasında bundan sonra hiç kötü anı biriktirmek istemiyorum. Çok kötü yere çakıldım. Beraber tedavi olduğum 23 kişiyi kaybettim. Aynı koridorlarda tedavi gördüğüm ve hepimizin aynı anda yeniden çocuklarıyla kucaklaşacağına inandığı. Bu yüzden bu salondaki şu an göremediğim herkesin bu salondan çıktıktan sonra ayağa kalkmama lüksü olmadığını düşünüyorum. Bütün bu kimliklerimden bağımsız 34 yaşında Demet Işıl olarak ayağa kalkma motivasyonumu sadece kendime dayanarak aldım. Çünkü her şeyi tek başıma kendi kendime yaşadım. O yüzden bugün burada olmaktan çok büyük mutluluk ve gurur duyuyorum. Umarım dinlediğiniz bu hastalık ve yaşam hikayesi ve en sonunda bitti zannettiğim, yıkıldı zannettiğim, artık daha fazla devam edemeyeceğim, bir daha hiçbir zaman saçlarımı savuramayacağım dediğim bu hikayenin sonu sizin hayatlarınıza ilham olur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya geldiğiniz için de çok teşekkür ederim.
2019 yılında hastalığımın en kötü döneminde bir videom var YouTube'da. Çok kötü durumdayım, artık yürüyemiyorum. Bana motivasyon olsun diye arkadaşlarımla video çekiyoruz. O dönem pandemi de çok kötü durumda. Ben ekranın bu tarafındayım, onlar kendi evlerindeler. Çünkü kimseyle görüşmem yasak ve o çocukluk arkadaşlarımdan birinin bir hayali var benimle ilgili. Bir gün iyileşeceksin ve TEDx konuşması yapacaksın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.